Dedi.
Perdeyi bile açmadı, bir buçuk yıldır aynı duruyor
Ee,
Evlendiğinde, eşyası geldiğinde biz büyük bir temizlik yaptık dedi.
dedi.
Yeni binaydı dedi. Muhtemelen bir daha silmedi, perdesini hiç açmıyor dedi.
yok artık daha neler. Yemin ederim öyle bir şey yok.
Yani kayınvaliden öyle söylediği için bize şu an
Kayınvalidesinin yalancısı işte.
Hayır, öyle bir şey yok.
merak ediyoruz.
Ben e, perdemin açmamamın nedeni e, bizim kornişlerimizi yapıştırma yaptılar. O yüzden e, store olduğu için çekince düşecek korkusu var bende. O yüzden fazla açıp kapatmam.
İşte
İlayda, İlker Bey'e,
Gün içinde de.
o yüzden e, o yüzden de o camlar her zaman silinemez.
İlker Bey'e
Silinmiyor.
Hayır ya, annem ne biliyor Allah aşkına.
Ee, peki bu e,
Vallahi da yapıyorum yani, ayda bir kez büyük.
yani
Ve ben anneme oranla çok çok temizim. Gerçekten ben e, annem annemin temiz olduğunu biliyorum. Girince boya badana yaparak girer böyle.
sen İlker Bey'in
Çünkü dip köşe aşırı
E, ama ben gidince diken üstünde otururum.
diken üzerine oturtmak için temizsin.
Annemin de dört tane e, biliyorsunuz hayvanı var evde.
biliyorum.
Evet. O yüzden benim evim kat kat temizdir.
Ama şimdi şöyle bir şey.
Onlar bir de kalabalık olduğu için
Şimdi şu var, e, şimdi tabii.
Hayvan besleyen e, kişiler belki hayvan beslemeyen insanlara göre birazcık daha önem veriyor aslında temizliğine.
Tabii, tabii.
İşte eve gelen misafir, konu komşu, işte tüy görmesin. Bir de tüyden ziyade hayvanın bir kokusu var bir şekilde. Yani onu böyle yok etmek adına da çok fazla temizlik yapılır.
Tabii ki.
Benim bildiğim. Hani ben de daha önce hayvan beslediğim için e, biliyorum. Ama Gülce Hanım daha titizim, daha temizim
E, mesela e,
kabul etmiyorum.
dedi.
Asla annem benim yarım kadar bile temizlik yapmıyor.
İlayda cumartesi İlayda cumartesiden cumartesi diye söylüyor ama e, oh puf yaparak, yani yoruldum diyerek bir temizlik yapar.
Bunu da iddia ederim.
Onun yaptığı temizlik benim gözümde bir saatlik temizliktir ve ben her iki günde bir muhakkak onun yaptığı koltuklarımı çekerim, arkalarını süpürürüm, silerim.
İnanıyorum Gülcan teyzeciğim. Kedi köpek olunca öyle oluyor.
Evet, yani dip köşe
Annemin iki tane kızı var. Tabii ki de ben of puf yapacağım. Yardımcıları var.
yardım ediyorlar mı?
Yani benim sadece İlker var.
Şimdi kızlarım diye şey yapmıyorum. Onların da çok fazla tamam yapıyorlar ama e, benim yaptığımı yapmadıkları için söylene söylene yapıyorum ben kendi evimde.
Demek ki tek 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 başına yapıyor.
Onlar da titiz değil zaten. Annem de titiz değil. Benim annem çok titizdir gerçekten.
Allah Allah.
Biz de e, dört kız kardeşiz. Dördümüz de gerçekten aşırı titiziz.
Valla ben Gülcan teyzeye inanıyorum.
Buradan da kardeşlerimi öpüyorum.
İlker Bey bardağını koyamıyor.
Ben de.
Gülcan teyze değil mi?
Ben de.
Gülcan teyze cam silmiyor diyor. İlker Bey bulaşık makinesini tabaklarını atmak zorunda ama İlayda perdesini açmıyor, cam kirli diye.
Hayır, ben e, cam kirli diye değil.
Korumacı temizliğe karşı.
Gerçekten storlarımı yapıştır, yani şeyim e, yapıştırma olduğu için storu açamıyorum ki düşmesin diye, emanet duruyorlar.
Yani hiç açıp silmedin mi şimdiye kadar?
Hayır ya, öyle bir şey olur mu?
Ha yok, sordum ama.
Ayda bir kez siliyorum diyorum. Bunu anlamayacak ne var?
Kızma da aman aman.
Aysun, kim daha çok titiz?
Valla ben daha çok titizim tabii ki. E, sürekli benim rahatlığımdan bahsediyor kayınvalidem ama e, sonuçta ben çalışmıyorum Onur Bey. Yani rahat rahat temizliğimi yapıyorum. Daha detaylı, daha uzun sürüyor. Yani bu demek değil ki ben titiz değilim.
Detaylı dediği yani bir, bir saatlik işi üç saate yapıyor.
Bırakıyor. O anda canı istemiyor, bırakıyor.
Nurten teyzeciğim farkındayız elinin
Bırakıyor.
Anne yoruluyorum, bırakıyorum.
çok yavaş olduğunu. Merak etme.
Ne var bunda? Yine ben temizliyorum evimi sonuçta yani.
Ben sana zaten e, Onur Bey de söyledi, biz de söyledik, pis demedik asla. Gelinlerimiz pis demedik.
Hiç hiçbir gelin öyle
Hayır,
Değilim
değil bu arada.
yanlış anlamayın.
çünkü yani.
Hiç asla.
Onu önce bir açalım, gelinim pis demedim. Daha titiz olarak, temiz olarak.
Ben de ben daha titizim derken annem pistir de demedim.
Ben mesela her gün süpürür silerim. Ama Aysun canı istediği zaman süpürür siler.
Bugün siz dediniz değil mi işte sabah onda kalkıyor da çocuğuyla dörde kadar televizyon izliyor, oyun oynuyor.
Tabii.
Dörtte canı isterse.
Canı ne zaman isterse. Aynen öyle.
Ama
Saat sekizde
Dörtte
batmıyorsa niye temizlesin evi
ne
Anneciğim sen
kirlenmiyor?
yok?
benim evimde değilsin ki saat kaçta kalkıp kaça kadar ne yaptığımı nereden biliyorsun?
Hayır, telefonlaşıyoruz ya bazen gündüz. Hani Asil uyandı mı ne yapıyorsunuz diye.
Tamam da ben sana genel söylüyorum. İyiyiz, kalktık, ne yapalım, kahvaltımızı yaptık, oturuyoruz, Asil'le oyun oynuyoruz falan diyorum yani.
Ya bazen arıyorum mesela saat dört beş. Arıyorum ne yapıyorsun? Anne vallahi süpürge açacağım diyor.
Yani şu programda benim evimin temizliği bitti, süpürgesi bile konuşuluyor yani. Ya anneciğim kusura bakma da vallahi bunlar hep senin yüzünden. Her şeyi gelip burada ortaya döküyorsun.
Biz de o...
bir çay mı getirseydi? Çok güzel oldu vallahi muhabbet.
Bence de Onur Bey olabilirdi.
Şöyle kekler, kısırlar, mısırlar en, en sevdiğim.
Aynen.
Şimdi Serpil Hanım, dediniz ki benim odam derli topludur.
Tam beşte döndüm.
Yine sizde de bir çocuk mevzusu hani değindik ama Ezgi de dedi ki hayır dedi, ben daha temizimdir, daha titizimdir dedi.
Evet. Ya temizdir ama dağınıktır yani.
Evet. Onur Bey, dağınıklık şöyle. Mesela ben unutuyorum. Mesela işte salondan çıkıyorum ya.
Neyi unutuyorsun?
Mesela diyelim işte o an çarşaf katladım değil mi? Onu odaya götüreceğim. O an başka bir şeye gidiyorum. O çarşaf orada kalıyor.
Ama o senin taktiğindi.
Sonra dönüp hayır hayır.
İki, iki gün önce dedin ki sen ben eşim ütüle, ütü yap diyor dedin. Ben öyle yapmıyorum. Başka bir şeyle oyalanıyorum.
Hayır hayır.
Kayınvalidem yapıyor demişti.
Hayır o, onun o ayrı, o başka.
Bu taktik taktik.
Ama mesela diyelim elektrik süpürgesi tutacağız ya. E, oğlum geliyor, o da tutmak istiyor. Ben de o oynuyor diye bırakıyorum. <laughs> O yapıyor.
Ama beş saat kalıyor annem süpürge.
Hayır. O yapıyor mesela. Sonra gene ben yapıyorum ama.
E ça çarşaf üç gün kalıyor orada, olmaz.
Hayır hayır.
Aa!
Aa.
Hayır.
Hani titizdin, nerede kaldı?
Hayır ama bak sonuçta ben yapıyorum ama.
Ay bak
Ben
Üç gün sonra yap.
temiz diyorum.
dağınıklık ayrı.
Titiz, dağınık ama.
Şimdi
Ezgi biraz kayınvalidesine güveniyor. O arkadan topluyor, yapıyor, yerleştiriyor. O onun için işe pek yüzü yok. Ezgi'nin yardımcıları çok.
unut, unutuyorum.
Oğlan bir yandan, kayınvalide bir yandan.
Aynen. Yani mesela o oynuyor ya, ben diyorum ki şimdi uğraşmaya ne gerek var, zaten oynuyor, dağıtıyor. Ben diyorum o uyuduğunda yaparım. Hani ben fırsat kollayarak.
E siz böyle bir çay kahve içtiğinizde işte e, diyormuş ki Ezgi, hadi anne gel toplayalım, fincanları yıkayalım falan. Siz de şunu diyormuşsunuz. Kızım ne var?
Aman kızım bırak.
Evet.
Kayınvalidem var başımızda.
Aa, e ama doğru, kayınvalidemiz mi bize karışacak?
Kimse karışmaz.
Öyle diyor. Hep
Ha,
Yok öyle bir şey.
öyle diyor.
doğru yani o.
Ben diyorum ki durmasın diyorum ya, boş ver şimdi kurur diyorum.
Evet. Saatlerce balkonda otururuz, sohbet ederiz ikimiz, kahvelerimizi içeriz.
Ee, ama ben temizim titizim
Vallahi makara tukara aynen.
Ama şimdi benim odamda...
diyordu Serpil Hanım.
Efendim.
Hayır, o şahsi kendi
E siz dediniz ki orada ben daha temizim, dert, tertipliyim.
Ama bir saniye izah ediyorum, anlatıyorum. Benim kırmızı çizgimdir odam.
Kimse içeri giremez. O, o yüzden benim kapım hep kapalıdır odamın.
Bu kadar titizsiniz.
E temiz kalıyor tabii kimse giremeyince.
Tabii.
Hı hı.
O yüzden yani dağınık değil, hep derli toplu kalıyor.
Hı.
Aynen.
Onur Bey, siz titiz misiniz?
Çok.
Çok aşırı. Hep
Onu biliyoruz canım.
Evet.
programlarda
Aşırı yani.
Ne yapıyorsunuz mesela?
anlatıyordu Onur Bey.
Arkadaşlarımı çağırmıyorum mesela. O oradan başlıyorum.
Gerçekten mi?
Çamaşır yıkıyor musunuz?
Oo, şimdi buradan çıkınca gidince yıkayacağım yine çamaşır.
Ütü. Camı en son ne zaman sildiniz?
Çamaşırlarımı kimseye astırmam. Benim kendi şeyim vardır
Aa.
Aa.
mutlaka.
Evet.
Düzenim vardır. Ve çamaşırlarım kurur, asla ve asla ütüye ihtiyaç olmaz.
Cam sildiniz mi hiç?
Çünkü o şekilde çok çok sildim.
Ay benim de öyle takıntım var Onur Bey.
Gerçekten.
Banyo temizlerim, çok çok zevk alırım. Neyse ben niye anlatıyorum bunları? <laughs> Sordun, evet öyleyimdir. Peki e, kayınvalidem dedi ki, kayınvalide ben daha titizim
Şaşırdım.
Şimdi o şurada bitti.
dedi.
Onu söyleyeyim. Kedisi köpeği olduğu için kırmızı çizgi değil bu.
He.
Ne diyeyim size ben? Yani benim için çok çok farklı bir durum.
Ultra çizgi.
Benim evime, kayınvalidem tabii ki benim başımın tacı ama benim evime kedimin köpeğimin tek bir tüyünden rahatsız olan hiç kimse giremez.
Lazer çizgileri.
Aynen benim için de geçerli.
Babam giremez, annem giremez, kardeşim giremez, eşimi bile sokmam eve ben eğer rahatsızsa. Ben eşimle o şekilde evlendim. Bunda
Aa.
Çok çok aşırı
ağalık bir şey yok. Bakın.
Evet.
seviyor.
Bir dakika bir anlatsın.
Hayır şöyle, şu kolum neyse bir kolum o, bir kolum o yani.
Ama o başka bir şey canım.
Tabii onlar evlat gibi oluyor
Size
Evet,
biliyorum.
Evet.
gerçekten.
onların onların verdiği mutluluğu bu hayatta hiçbir şey veremez. Buradan da sesleniyorum. Umarım düşünen, aklında acaba alsam mı diyen herkes sokaktan, söylüyorum satın alınmadan, sokaktan bir tane hayvan alıp şurasında uyutur.
Aynen. Bravo.
Benim her şeyim onlar.
Aynen.
Çünkü neden? Yani kayınvalidem bana muhtaç değil. Hiç kimse bana muhtaç değil, değil mi? Ama onlar bana muhtaçlar. Tüy de dökerler. Benim de saçım dökülüyor.
Evet.
Tüy de dökerler. Başka bir şey de yaparlar. Kırabilirler, dökebilirler. Hiç kimse onların eğer pisliğinden.
Peki kayınvaliden geldi. Ama sen de zaten bu kadar e, iki tane hayvanın varsa eminim bir tüy bile yoktur evinde.
Ben temizlerim zaten. Hı hı. Yok var tabii ki. Tabii ki var.
Ha, var mı?
İmkansız. Şimdi sizin saçınız, yani sizin değil de bizim saçımızın evde olmaması imkansız. Yani nasıl imkansızsa heh, onlara da tabii ki kılı tüyü var.
Doğru. Hı hı.
Koku dediniz mesela. Gerçekten hiç koku olmaz bizde. Yok yani çok şükür benim hayvanlarım da kokmuyor.
Hı hı.
Bence.
Peki eşin mesela diyorsun ki eşimi bile tanımam, görmem. Yani
Çünkü ben eşime söyledim bak bunun kılından rahatsız mısın sen? Hiç değilim. E, o zaman buyur evlenelim. Ama düşünsene şimdi ben evleniyorum.
ha, o nasıl bir dakika evlenmeden önce bu, bu şartı mı koştu?
Benim tek şartım Onur Bey. Hiçbir şey istemem.
Peki ya hayvanlardan korkan biri olsaydı?
Benimle şöyle yan yana bile gelemez.
Evlenmez miydin?
Benimle yan yana bile gelemezdi.
Ya alerjisi olan birisi olsaydı, ona aşık olsaydın.
Ben sevmem. Serpil teyze böyle bir şey olamaz.
Baş, baş şeyi, çizgisi o.
Ben zaten mesela ilk gün anladım.
Alerjisi olan, hastalığı olan.
Mesela bu sonradan da çıkabilir değil mi alerji? Bu bile benim için bir
Evet.
Hmm.
yani.
Çok hassas bir çizgisi.
Oh. Eşeğin
Evet.
Oo.
kırılır ama yani düşün.
Ya bu kırmızı çizgi değil artık.
Ay, evet.
Bunun adı dediği gibi çok doğru.
Aynen. O da bir takıntı gibi sanki.
Evet ben mesela psikiyatriden falan yardım almayı bile düşündüm. O kadar size söylüyorum yani. Çünkü gerçekten onlar benim her şeyim. Yani diyorum ya
Evet, takıntı
Çok güzel bir şey.
çok güzel temizliyorum.
gibi.
Elimden geleni yapıyorum. Özellikle kayınvalidem geleceğim diye aradı ya. Daha da detaylı yapmaya çalışıyorum. Ama gelip de mesela diyelim ki kediyi çok şey yapmazlar, korkuyorlar kedimden.
Canım. Diyor ki mesela ay Gizem şu kedi odaya kapat. Mümkün değil.
Şimdi Gizem, e, senle konu açılmışken e, senin bir V T R'nle devam edelim. Sen böyle ben de gördüm. Bir kayınvalide odasına paldır küldür gittin.
Ay evet.
Fakat e, bir kayınvalide de kayınvalidenin de hoşuna gitmemiş.
Beni pal.
Acaba hangi kayınvalide? Hadi bir izleyelim.
Hadi bakalım.
Aa, hoş geldin.
Aa, hoş
Ne
Aa, gelinim
geldiniz.
Ne
getirdin bize?
gelmiş.
getirdin bize?
Nurten teyzeciğim size değil ama Serpil teyzeciğim.
Gelinim gelmiş, gelinim gelmiş.
Bana mı getirdin?
Aa, o ne?
Evet siz çiğ seviyorsunuz diye size sushi getirdim.
Hmm. Ben hayatta çiğ balık yemem.
Neden?
Aa.
Balığın çiğ yenmez yavrum, çiğ çiğ.
Neden yenmesin?
Ama bu sushi.
Bütün dünya yiyor bunu. Ki benim
Sushi.
Dünya yiyebilir.
en sevdiğim şeylerden biridir yani.
E ben yemek zorunda mıyım?
Ama sen çiğ seviyorsun. Siz buna alışkınsınız.
Öyle mi?
Evet. Ben sana ikram etmek
He.
Ha, gelinleri, gelinimin
Biz hiç su- sushi yapmıyoruz evde canım.
Sushi değil. Sen her şeyi...
Benim milli yemeğim değil o, kusura bakma. Al kayınvalideni doyur besle.
Biz... Ama benim kayınvalidem çiğ sevmiyor ki.
Ama sen alışkınsın.
Gittim aldım buldum getirdim.
Sen onu afiyetle ye ve kayınvalidene yedir.
Ama benim kayınvalidem pişmiş seviyor.
Hadi evladım, hadi evladım, hadi kalk kalk kalk.
Ben pişmişi seviyorum.
Kalk yürü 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 mutfağına hadi.
mutfağına.
Çok ayıp, hadi hadi hadi.
Yemiyor musunuz? Peki.
Git git katmerlerini yap hadi.
Ben bitirdim. Sizin kızlar bitiren.
Ha belli.
Oo.
Hadi bakalım göreceğiz seninkini de.
Sevmezsin.
Bir tane yerdim yani, kırmazdım gelini.
Ama ben sevmiyorum.
E çiğ yemekleri nasıl yiyorsun?
Kırmazdım.
Sevmiyorsun da.
Balık balık o. Sushi balık.
Balık olsun.
Çiğ balık.
Ezgi.
Serpil teyze. Ah pardon.
Onur Bey, son şeylere güldüm ama ilk başta ben Gizem'e çok kızdım, sinirlendim. Gizem böyle bir şey yapması bence çok yanlıştı. Çünkü biz burada kendi aramızda tartışıyor olabiliriz, konuları deşifre ediyor olabiliriz ama bunu kaynanalar odasına bence taşımamalıydı, taşımamak da lazım.
Ben
Onlar kendi arasında konuşuyor ediyor, biz kendi alanımızda konuşuyoruz. Bence bu yaptığı çok yanlıştı.